Evet arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle şey oynuyoruz. Brawl Stars oynuyoruz. Ve tamam, şimdi başlayalım mı? Ben de bu arada Lovely ile Lovely var, adını söylemiyorum. İşte onlarla birlikte kasacağız. iki yüz dokuz kupadayım. Kupa bu şu anda. Burada da bir şeyler var, onları biriktiriyorum. Hadi başlayalım maçımıza o zaman. Arkadaşlar bir challenge yapmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Mesela dikenlere gitmeden challenge, kutulara değmeden challenge. Hocam hocam ben oraya girdim muzlu. Tuzlu tuzlu. Sen nerelisin? Muzlu. Öldüm. Öldüm arkadaş. Dayı dayı. Efendim. Hadi öl, hadi öldüm öldüm. Hadi bir şey yap sen de bir bak. Hadi bir lan, hadi lan. Bir şey yap artık.
Got a ticket to win, and I'm checking in. My ticket
Ya yine öldük Allah'ım ya. Bu adam ölmüyor resmen. Oğlum nereye gidiyorsun? Hadi be, hadi be, hadi. Gel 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 gidelim. Hiç acımayacak dermiyor, dermansız dermanla dermiyor derman. Hiç acımayacak. Evet arkadaş olma işareti yaptık. Evet, evet biri geldi, biri geldi. Aa ölecek. Öleceğiz, botu ölecek. Vallahi botu ölecek. Ha, ölmedik. Güzel. Buraya kimse bomba atamaz derken attı bak. Tut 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 tut. Of of. Of çok seviyorum. Hadi dolu artık. Elim ağrıyor arkadaşlar. La. Aa botu öldü. Ya me Mustafa Seyuli. Kaybettik. Ve ama görevlerimizin bazıları tamamlandı. Ender.
Hadi efsanevi yaz.
Super rare.
Bir süper ender. Altın güzel. Altınımız yok. Hemen şuradan olmadı. Evet, buradan kupa yolu. Düt düt düt. Açasım geliyor da. Param yok le. Şimdi kupalarda on beşinciyiz. Davetler yok. Bu Zehra. Şunları davet et bakayım gelecek mi? <clears throat> Birilerini davet edelim. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bir bazla oynayalım. Bir bazla oynayıp abone olmayı unutmayın hemen.
Another day, another life saved.
Hadi video kapandı dermişim. Hadi bakayım. Daha çok oynayacağız.
Only a fool messes with my pool.
Arkadaşlar kimin kidi var? Şunu şöyle alalım. Bu arada ben bazla çok iyi oynuyorum arkadaşlar. O yüzden çünkü birinci olabiliriz. Gelin lan buraya. Hop. Lan. Nasıl öldürdü o beni? Adamı tekledi ya. <gasps> Adamı tekledi resmen.
Resuscitation is my vocation.
Tit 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 tit. Ne oynasak?
Lights off!
Bir booster atsak yok.
It's showtime!
Bu şundan atalım.
Haha, you got roasted. I'm still on fire over here.
Bir ember. Bunu çok emek vererek açtım arkadaşlar. Saat arkadaşlar on iki. Yani gündüz on iki. Kalktım işte sizin için. Oyun oynamaya başladım. Hop alalım şunu. Bunu da alalım. Bu, bu maç bittiğinde arkadaşlar kapatıyorum kaydı. Haberiniz olsun. Sakın çıkmayın. Sakın videodan ayrılmayın. Çünkü çok eğlenceli bir şey olacağına inanıyorum. Bir ölmek için. Oo, duramadım.
Alemlersin kalbim. Bum. Oha, adamı tekliyor. Resmen adamı tekliyor ya. Hesaplaşma. Yeneceğiz biliyorum, yeneceğiz yeneceğiz. Net. Yenmezsek benim adım Mustafa değil.
Does anyone have fire extinguisher?
Of of. Dört elmas da buradan. Nerede ya bu? Nerede? Aa, saldırın. Hayır. Ve kazandık.
Finally, my fifteen minutes of flame.
Vallahi bunda kupa düşerdim de. Sizin için sizin için kupa düşmedim. Ah! Oldu. Abone ve like atmayı unutmayın. Bye.